Evet, evet, evet. Başka çıkmak isteyen var mı? Videoda, kamerada. Ha? Çıkmak isteyen varsa şans tanıyabiliriz. Ha? Hayır ya. <laughs> O zaman çok kırıcı oluyor. <laughs> Evet, güzel. Şimdi artık yeni konuya geçebiliriz. Modülü yanında olan var mı? Ha? Hadi getir. Getir modülünü.
Modüller mi işleyeceğiz bundan sonra?
Yok, hayır. <laughs> Yani yanınızdaysa alın demek için. Yanınızdaysa alın demek için çocuklar. Evet. Topa basmayın ha. Unutup da topa basarsanız açısal momentumunuz olmadığından düşersiniz.
Hocam şu çizgi filmlerde böyle hani birisi çok fazla dönünce çevresinde kuşlar uçuyor ya böyle.
He, onun gibi mi oldu? <laughs> Şeyleri e, izlediniz mi hiç? E, ne derler ona? Motosiklet yarışlarını. Motosiklet yarışlarında bazen şey olur. Böyle sürücü e, giderken sürücü düşer üstünden. Sürücü düştükten sonra motosiklet dümdüz devam eder. Devrilmeden. Onun sebebi ne? Sebebi yine aynen açısal momentum korunumu. Motosikletin tekerlekleri çok hızlı döndüğü için müthiş bir açısal momentum var. Açısal momentum o motorun devrilmesini engelliyor. Dümdüz devam ediyor. Mesela hepiniz bisiklete binmeyi biliyorsunuz. Bisiklete bindiğinizde hareket etmeden sadece olduğunuz yerde dururken ayaklarınızı kaldırdığınızda dengede duramazsınız. Düşersiniz. Değil mi? Ama hareket ettiğinizde dengede durmak çok daha kolaydır. Sebep? Sebep tekerleklerin açısal momentumu. Tamam? Gibi. Reklamı da yapalım. Aydın Yayınlarında <laughs> Aydın Yayınları, yayında kalitenin adı adlı eserimizin fizik bilimine giriş bölümüne başlıyoruz. Şu çocuklar nerede ya? Oğlum bunları suya göndereceksin, sonra gelmeleri için başkalarını da göndereceksin. Adamlar üç dakikalık yolu yedi dakikada geçiyor ya. Evet.
Biz başlayalım bir taraftan. Fizik kelimesinin anlamı nedir bilir misiniz? Yunanca mı oluyor, Latince mi oluyor? Eski Latince oluyor herhalde. Fizisis, fizisis kelimesinden türetilmiş. Ne demek? Bilir misiniz? Doğa demek aslında, doğa bilimi demek fizik. Ee, adı üstünde bir doğa bilimi dediğiniz şey sevgili arkadaşlar, aklınıza gelecek olan, çok yaşa, aklınıza gelecek olan her türlü olayla ilgili, bu sizin nefes almanızdan tutun, evrende galaksilerin oluşumuna, galaksilerin içinde yıldızların hareketine, gezegenlerin yıldızlar etrafındaki hareketine, oradan tutun çok yaşa, işte en küçük parçacıklar, atom altı parçacıkların hareketine kadar aklınıza gelecek her türlü olay üzerinde açıklamalar yapmaya çalışan bir bilim dalı fizik. Kendisi uygulamalı bir bilim dalı olarak bilinir. Uygulamalı bilim dalı dediğiniz şey ne oluyor tam olarak aslında? Evet, büyük bir bölümünde gel. Büyük bir bölümünde deneysel olarak e, bahsedilen teoriler e, kanıtlanabiliyor ya da deneysel destekler sağlanabiliyor. Tabii teknolojinin yeterli olduğu sürece. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim sana. Sana şöyle bir şey söyleyeyim. Einstein bin dokuz yüz beş yılında e, görelilik, özel görelilik postülatını, postülatlarını ve dolayısıyla sonuçlarını söylüyor bize. Zamanın genişlemesi, işte e, uzunlukların daralması gibi. Ancak bunu deneysel olarak e, görmek çok daha sonraları gerçekleşiyor. Mesela insanların kendilerinin yaptığı ilk deneyler ancak uzaya roket gönderirken yapılabiliyor. Ya da uçak içerisine işte saatler konuluyor. Biri laboratuvarda bırakılıyor. Uçak dünyanın çevresinde döndürülüyor yüksek hızda. Ondan sonra uçaktaki saatle laboratuvarda kalan saati karşılaştırıyorlar. Ama gerçekten genişliyormuş zaman falan diyorlar. Mesela bin dokuz yüz altmış yedi yılında Peter Higgs denilen bir adam var. Higgs atom altı parçacıkları incelerken diyor ki ya diyor biz diyor evrenin ilk oluşum aşamasında bu parçacıkların nasıl oluşacağı hakkında soru işaretlerimiz var. Bunu anlayamıyoruz. Bunun gerçekleşmesi için diyor bir parçacık olmalı. Bu parçacık enerjiyi kütleye çevirebilecek, yoğunlaştırabilecek bir parçacık olmalı diyor. Ama bin dokuz yüz altmış yedi yılında bunu test edecek bir deney düzeni yok. Biz ne yapıyoruz? iki bin on iki yılında CERN'deki parçacık hızlandırıcıda bu parçacığın varlığına dair kanıtlar buluyoruz. Tamam mı? E, deneysel ya da uygulamalı bir bilim dalı derken Düşündüğümüz her şeyi kesin deneyle yapacağız değil de düşünülen şeylerin büyük bir bölümü deneysel olarak kanıtlanabilir ya da deneysel olarak desteklenebilir bir bilim dalı diyebiliriz. Peki <coughs> niye ki? Niye bu böyle bir şey yapıyoruz ya? Şimdi bunun birçok sebebini ortaya koyabilirsin. Meraktan. Ne olduğunu merak ediyoruz. Ne olduğunu açıklamaya çalışıyoruz. Güzel olur. Yapabilirsin bunu. Ha şunu söyleyebilirsin. Ya ben bu e, şeyleri, konuları açıklayabilirsem başka bazı konulara da açıklık getirebilirim. Mesela atom altı parçacıkların nasıl oluştuğunu, nasıl davrandığını anlayabilirsem büyük patlama teorisi gibi bir teori var. Onun ilk zamanlarında neler olduğunu anlayabilirim. Bu bana ne söyler? O andan itibaren evrenin nasıl oluştuğunu, nasıl e, devam ettiğini anlatma fırsatı sağlar. Bu bana ne yapar? Bu bana T süre sonra da evrenin ne durumda olacağı ile ilgili fikirler ortaya koymamı sağlar. E o da benim planlı şekilde davranmamı e, sağlayabilir. Bu da bir sebeptir. Bir olayı açıklayıp onu başka olaylarla birleştirerek daha farklı açıklamalar, evreni anlama, açıklama çabası diyebiliriz. Bazen bazen bilimsel çalışma, bunu sadece fizik olarak düşünmeyin. Fizik tamam, doğa bilimleri, doğayla ilgili her şey içinde ama bazen başka bilimlerle de ilgili düşünebilirsin. Mesela fiziksel e, olarak basınç deneyi yapıyorsun ya da basınçla ilgili çalışma yapıyorsun. Sonra basınçla ilgili yaptığın çalışma basınç farkından dolayı rüzgarlar oluşması gibi bir duruma denk getiriyor seni. Ondan sonra o daha geniş bir bilim dalına bölünüyor. O rüzgarların oluşumu ve hareketleri incelendiğinde işte fırtınaların oluşmasını şey yapıyorsun, anlamaya başlıyorsun. Onu anladıktan sonra ha şöyle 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 ipuçları olduğunda fırtına oluyor. Ha o zaman ben burada dikkatli olayım demeye başlıyorsun. Dolayısıyla e, bazen fizik ve bilimsel çalışmalar e, sonucu senin için faydalı olacak olabilir ya da sonucu senin için zararlı olabilecek olaylar olabilir. Bu tür olayları önceden tahmin edebilme, öngörebilme çabasıyla da yapılır bilimsel çalışmalar. Başka ne olur? Mesela atıyorum, bunu tamamen atıyorum, aklıma gelen ilk örneği söylüyorum. Mesela öyle bir yerdesindir ki, öyle bir yerdesindir ki bir tane ırmak var, bu ırmak sürekli taşıyor. Tamam mı? İşte bahar ayları gelince kar eriyor ve taşıyor. Bunu dizginlemek istiyorsun. Bunu dizginleyebilmek için işte o ırmağın akışını düzenlemek istiyorsun. Dolayısıyla işte önüne bir baraj yapıyorsun. Barajın şeyiyle ilgili, yapısıyla ilgili bir sürü çalışma yapman gerekiyor. Bunların hepsini hesaplaman gerekiyor. Bazen de bazı olayları kontrol altına alma durumu Ya da bu meseleyi yoğunlaşarak çözmen gerekiyordur. Onun için çalışma yaparsın. E, atom fiziği, e, pardon, nükleer fizik çalışırsın çünkü büyük bir enerji ihtiyacın var. Bu enerji ihtiyacını karşılamak için daha faydalı, belki daha verimli e, durumlar ortaya koymaya çalışıyorsun. Bunun için çalışma yapılır. Yani temel olarak e, evreni anlamak ve açıklama çabası, merak, ondan sonra bazı olaylar için önceden, mesela depremi önceden e, tespit edebilecek bir sistem oluşturabilirsek eğer, çok büyük faydalar sağlayacak bize. Bazı olayları önceden öngörebilmek. Bununla ilgili ya da başka olaylarla ilgili tekrarlanabilen durumlar varsa eğer, bunları tespit edip yeni olayın ne zaman olacağını, nasıl olacağını, ne büyüklükte olacağını tahmin edebilmek senin için son derece güçlü ve hayatta kalma olasılığını artıran bilgiler sağlayacaktır. Bunun için bilim yaparsın ya da fizikle uğraşırsın. Bazen de bazı olayları kontrol altına alabilmek ve bu kontrol altına aldığın olayla bir fayda sağlamak için bilim ya da fizikle uğraşırsın diyebilirsin. Fizik bunların hepsiyle uğraşır. Ha, bunların hepsiyle uğraşır ama ben şöyle demiyorum. <coughs> Fizik, dünyada gördüğünüz her şeyi fizik yapmıştır. Hayır, öyle değil. Şöyle, bir bilim adamı bazen cebinde bir çikolata unutur. Tamam mı? E, cebinde unuttuğu çikolatayla e, işte bir e, laboratuvara girer. Laboratuvarda e, fark eder ki çikolata erimiş. Ulan niye erimiş bu diye bakar, deneylerini ona göre düzenler. Sonra e, belirli bir e, frekansta atomların titreştiğini, su moleküllerinin titreştiğini, eğer bu buna uygun titreşim yapabilecek elektromanyetik dalgaları yoğunlaştırırsa o içinde su bulunan şeyleri ısıtabileceğini fark eder. Bunu mühendis alır, mikrodalga fırına çevirir. Bir fizikçi gider laboratuvarda uğraşırken bir lazer yapar. Kızılötesi lazer yapar. O lazer bu. Bu bilgiyi bir mühendis alır, atıyorum işte bir C D okuyucu yapar. Anlatabiliyor muyum? Bir tanesi başka bir olay üzerinde çalışırken e, manyetizmayla bir ilgili bir etki bulur. Bunu alır başka bir e, bilim adamı ya da başka bir bilim dalı üyesi başkalarıyla birleşerek işte maglev trenini yapar bir ekip olarak gibi. Dolayısıyla fiziğin yaptığı çalışmalar aslında fiziğin, fizik biliminin ortaya koyduğu bilgiler Aslında etkileşimli olarak tüm bilim dallarıyla birlikte ürünler ortaya çıkarır. Ha bunu şöyle söyleyeyim. Mesela e, fizikle kimyanın etkileşimi olur mu? Tabii ki olur ya. Zaten ortak çalışma alanları atom, molekül, değil mi? Çekirdek. E, tabii ki olacaktır. Mesela atıyorum fizikle matematiğin alakası olur mu? Olmaz mı? Olur. Matematik bilimin dili zaten. Fiziksel olarak yaptığın şeyleri matematiksel olarak ifade etmek durumundasın. Mesela e, fizikle biyoloji. E tabii ki fotosentezde ne yapıyorsun? Işığın enerjisini alıp işte A T P'ye çeviriyorsun ya da onu işte ne bileyim neydi onun adı? E, besine çeviriyorsun falan falan. E burada da fizik var. İş, enerji dönüşümü, değil mi? Görebildiğin gibi. Tıp. Ya işte M R cihazını e, yapabilmek için o alanda bir çalışıp o manyetik rezonansın nasıl yapılacağını bulabilmen lazım. Tutup da bir doktor, hadi bakayım ben bugün M R, M R cihazı yaptım, olmaz böyle gelişmeler. Biri bir şeyi çalışır, onun üstüne öbürü başka bir bilgi koyar, onun üstüne başka bir bilgi koyar. Sonra bunları başka biri şununla birleştirelim gibi fikirler aklına gelir. Sonuçta günlük hayatı kolaylaştıran e, şeyler, ürünler ortaya çıkmaya başlar. Felsefe. Felsefeyle fiziğin alakası var. Tabii ki var. Felsefenin herhangi bir bilim dalıyla alakası yoktur demek aslında saçma olur. Temel olarak e, bilginin kaynağını aramak zaten her yerde var olan bir şey. Değil mi? E, bilim dallarının da aslında felsefik düşüncelerden çıkarıp türediği e, gibi bir düşünce de söz konusudur diyebiliriz. Spor. Ya sporla fiziğin ne alakası var değil mi? Ben sana söyledim. Cirit atan adamın o ciriti nasıl atacağını düşünüyor olması, bunu çalışıyor olması bildiğin fizik. Cirit atmasa bile bu adam yürüyor kardeşim. Değil mi? Koşuyor. E, sürtünme kuvveti var. İşte o adamın daha iyi koşması için ayakkabısının nasıl olması lazım? O adamın daha iyi yüzebilmesi için işte mayosu nasıl özelliklere sahip olmalı? İşte ne bileyim daha iyi koşarken üstündeki tişört nasıl yapılırsa onu daha az terletir falan gibi gibi olayların hepsi aslında birbiriyle alakalı ve bir taraftan da fizik bulgularıyla alakalıdır diyebilirsiniz. Tamam. Dolayısıyla aklınıza gelecek neredeyse her türlü olayda fizik biliminin bulguları kullanılır. Burada hemen şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, genelde sorularda işte fizik biliminin ile alakalıdır, fizik biliminin bilgileriyle ilgilidir, fizik biliminin bulgularından yararlanılmıştır gibi sorularda şuna dikkat edin. Metafizik.
Metafizik zaten şu demek, kelime anlamıyla fizik üstü ya da fizikle alakalı olmayan, adam e, fiziksel açıklaması olmayan ya da olamayacak olan bir durumu anlatıyor. Bir inanç değerini anlatıyor. Ya bu inancın tamam fiziksel olarak işte beyinde e, nöronların hareketine kadar fizikle açıklayabilirsin. Ondan sonrası yok. Niye inanırsın? Nasıl inanırsın? İnandığın şey ne kadar gerçek, ne kadar gerçek değil. Bu hem fiziğin alanı değil, bunu çalışmak, hem de e, çalışmak manasız. Anlatabiliyor muyum? Fiziksel olarak açıklama gerektirmeyen bir şey. E, onun için fizik dışı, metafizik olaylar e, bizim alanımızda değil diye düşünmeniz gerekecek. Anlaştık mı? Var mı burada sıkıntı? Yok. Şimdi fizik bilimi bu çalışmaları yaparken belli başlı e, alanlara bölünmüş durumda. Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela eski zamanlarda işte e, bazı bilim adamları için şey derler, duymuşsunuzdur belki. Her şeyi bilen adam. Mesela Thomas Young için böyle söylerler. Her şeyi bilen adam diyor. Çünkü her şeyle ilgilenmiş. Newton. Newton her şeyle ilgilenmiş. Aklınıza astronomiyle de ilgilenmiş, ışığın rengiyle de ilgilenmiş, mekanikle de ilgilenmiş, işte biyolojiyle de ilgilenmiş. Bir ara ışığın renginin ne, nasıl olduğunu anlayabilmek için gözünü gözünün altına şuradan iğne sokup acaba gözümden mi kaynaklı bu renkler filan diye e, deneme yapmış. Neredeyse kör oluyormuş. Gibi gibi e, şeyler. Dolayısıyla önceden bilim daha dar çerçeveli olduğu için bilim adamları daha çok alanla ilgileniyorken şimdi artık bir tek bilimin içinde bile kollara ayrılmalar oluyor. Mesela inşaat mühendisi oluyorsun. Her inşaat mühendisi bina yapmaz. Her inşaat mühendisi işte bizim oturduğumuz binalar gibi bina yapmaz. Her inşaat mühendisi gökdelen yapmaz. Her inşaat mühendisi yol yapmaz. Her inşaat mühendisi baraj yapmaz. Yani yapmaz derken yapamaz demiyorum. Bunlar üzerinde yoğunlaşması, bunlar üzerinde çalışması gerekecek. O da kendi içinde dallara bölünüyor. Fizik de bu şekilde dallara bölünüyor. <clears throat> Bu dalları tek tek konuşalım. Mesela alt dallardan bir tanesi nedir? Şimdi işliyorsunuz. Optik. Ne yapıyorum optikte? Neyle ilgileniyorum? Evet, ışığın davranışı, ışığın yapısı. Işık nasıl oluşuyor? Nasıl yol alıyor? Bir ortamdan öbür ortama geçerken neler gerçekleşiyor? Bu olaylar e, sırasında neler oluyor? Işığın hızında değişiklik oluyor mu, olmuyor mu bunlar? Artı yansıma nasıl oluyor? Bunun sonuçları nedir? Bunlarla ilgileniyorum. Bunların hepsi şeyde modülünüzde olduğu için hani e, izlemeniz daha mantıklı. Işık olayları gördüğünüz anda optik dediniz. İkinci bir ifade nedir?
Mesela aklınıza gelen mekanik. Peki mekanik neyle ilgilenir? Mekanik her şeyle, aslında günlük hayatta en çok mekanikle ilgili durumları görürsünüz. Bir cismin ya da bir sistemin dengesinden tutun. Ya kalemi şöyle koydum, burada dengede kalıyor mu kalmıyor mu probleminden başlayın. Günlük hayatta e, hareketli cisimler ve bu cisimlerin e, korunumları dahil olmak üzere e, durumlarını, hareket durumlarını, hareketlerindeki değişimi ve makroskopik düzeyde enerji transferlerini anlatır. Yani bir cismin enerjisi öbürüne geçiyor mu, geçmiyor mu, ne kadar geçiyor, nasıl geçiyor, şartlar neler, bunları anlatır bize. Tamam. Başka? Elektromanyetizma. Mesela ilk başlarda elektrik ve manyetik alan, elektrik ya da manyetizma iki farklı alan olarak düşünülüyor. Bunlar birbiriyle bağlantılı değil diye düşünülüyor. Adamın bir tanesi deney yapılan laboratuvarda masada şey unutmuş, pusula unutmuş. E orada da elektrik akımı geçince pusula sapmaya başlıyor. Onu görüyor e, fizikçi. Diyor ki lan nasıl oluyor bu? Sonra bir bakıyor elektrik akımı manyetik alan oluşturuyor. Ondan sonra ortaya koyduğu teorik çalışmalar bize elektrik ve manyetizmanın birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu ortaya koyuyor. E, o zaman aklınıza gelecek zaten elektrik akımının ne demek olduğunu biliyorsunuz. Manyetik alanın ne demek olduğunu biliyorsunuz. Elektrik ve manyetizma ile birlikte e, ilgilenilen her şey. Bir mıknatısın hareketinden tutun, elektrik akımı oluşumundan, yüklerin birbirine etkisinden gibi gibi olayları e, içer, içeren tüm olaylar, tüm durumlar elektromanyetizmada anlatılır. Mesela indüksiyon, indüksiyon sayesinde elektrik akımı oluşturmak gibi gibi olaylar. Peki, başka? Evet, hemen şöyle beraber yazayım. Atom fiziği ve nükleer fizik. Şimdi sevgili arkadaşlar, en çok bu ikisi karıştırılır. Atom fiziği ve nükleer fizik. Atom fiziği dediğinizde aklınıza şu gelecek. Ya bu atomlarla ilgili çalışıyor. Atomun dış özellikleriyle ilgili çalışıyor. Yani ne demek bu dış özellik? Çekirdeğin çevresinde elektron dönüyor. Bu elektron nasıl döner? Bu elektronun dönerken işte açısal momentumudur, enerjisidir, şusudur, busudur nasıl e, devam eder?
Bir atomdan elektron nasıl koparılır? Bu elektron başka atoma nasıl bağlanır? Atomlar nasıl molekül oluşturur? Birleşirler, bileşik oluştururlar gibi bu bileşiklerin temel özellikleri ne olur? Gibi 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 olaylar atom fiziğinde incelenir. Nükleer fizik adı üstünde aslında nükleer, hani siz görüyorsunuz nükleustan geliyor. Nükleus çekirdek demek biliyorsunuz. Nükleer atomun çekirdeğiyle ilgilenir. Tamam. Atom çekirdeği dediğiniz şeyin hepsi kararlı değil. Ama kararlı atom çekirdeklerinin kararlılık şartları. Nasıl oluyor da bu kararlı atom çekirdekleri oluşuyor? Bazı atom çekirdeklerinde ışımalar meydana geliyor. Alfa, beta, gama ışımaları. Bu ışımalar nasıl oluşuyor? Atom çekirdekleri parçalanıyor, birleşiyor. Kaynaşma ve parçalanma tepkimeleri. Yani nükleer füzyon, birleşme ve parçalanma, nükleer fisyon tepkimeleri nasıl oluyor? Bunun sonuçları nelerdir? Gibi olaylarla ilgilenen dal nükleer fizik olacak. Bir de bunlara yakın olarak ne var? Bunlara yakın olarak yüksek enerji ve plazma fiziği var. Yüksek enerji ve plazma fiziği aslında sevgili arkadaşlar çok ironik bir şey. Ee, bu e, fizik dalı evrendeki en küçük parçacıklarla ilgilenir. Atom altı parçacıklarla ilgilenir. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bunu ileride de konuşuruz diye tahmin ediyorum. Bir cisim var. Bu cismin içinin içinde ne olduğunu bilmek istiyorsun. O zaman içi, için düzgünce açıp bakabiliyorsan böyle yaparsın. Yapamıyorsan bunu kırarsın. Yere çarpıp kırarsın. İçinde ne varmış? O etrafa saçılır. Yüksek enerji ve plazma fiziğinde tam olarak bunu yapmaya çalışıyorlar. O CERN'deki hızlandırıcılarda ya da e, diğer ülkelerdeki e, hızlandırıcılarda yapmaya çalıştıkları şey şu. Protonun içinde ne var? Lan protonu kendi başına tek bir parçacık olarak zaten elde etmek çok zor. Bunu bir de açacaksın, içine bakacaksın. Bunu yapmak yerine protonları hızlandırıyorlar, karşılıklı getirip birbirine çarptırıyorlar. Tabii bu çarpışma ne kadar çarpışma? Dokunuyor, dokunmuyor olaylarına girmeyeceğim. Çarpıştırıyorlar, sonra bir bakıyorlar etrafa bir sürü parçacık saçılıyor. Bu saçılan parçacıklara manyetik alan uyguluyorlar, elektrik alan uyguluyorlar. Akıllarına gelen işte ölçebilecekleri ölçü aletlerini koyuyor. Sonra diyor ki bak bu parçacık şöyle gidiyor. Ha, manyetik alanda böyle giden parçacık demek ki şu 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 özelliklere sahip olmalı. Öbürü diyor ki elektrik alanda böyle yapma. Öbürü diyor ki sapmamış. Demek ki şöyle olmalı gibi atom altı parçacıkları Tabii bunları yaparken, bu deneyleri yaparken de aklınıza gelecek en yüksek enerji gerekiyor. Çünkü çok hızlandırmak gerekiyor. Çok büyük enerjiye ihtiyaç var. Dolayısıyla da bu atom altı parçacıkları nasıl oluşuyorlar, ne oluyor, ne bitiyor, bunu anlayarak ne yapmaya çalışıyorlar? Evrenin ilk oluşumunda o parçacıklar nasıl davranıyor, bunu ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Mesela plazma fiziği dediğin şey, yıldızlar, güneş dahil evrendeki milyarlarca yıldız ve hatta yıldızlar arası boşluğun plazma halinde olduğunu biliriz biz. Dolayısıyla o plazmanın yapısı nedir, ne, nasıl davranır gibi çalışmalar sevgili arkadaşlar bu dalın içinde. Başka ne var? Termodinamik var, değil mi? Termodinamikte ne yapılıyor? He? Evet, bu sefer maddenin içinde enerji nasıl transfer ediliyor? Bakın biraz önce makroskopik cisimlerde enerji transferinden bahsettim. Yani bir topa ayağınla vururken ayağının enerjisi topa nasıl aktarılıyor? Ya da iki araba çarpıştığında enerji ne gibi sonuçlara sebep oluyor derken orada aslında mekanikten bahsediyorum. Ama bu sefer şöyle diyorum. Şu cisim içerisinde enerji buradan buraya nasıl geliyor? Bu gidişin temel koşulları nedir? Nelere bağlıdır? Bu enerji transferi için neler gerekir? Bu enerji transferinin sonuçları nedir? İşte genleşme ve büzülme olayları, sıcaklıkla ilgili olaylar ve bunların sonuçlarını biz termodinamikte inceliyoruz. Değil mi? He? Öyle değil mi? Termodinamik aynı zamanda bir özelliğe daha sahip. Nedir? İnsanların uykusunu getirir. Başka? Katı hal fiziği. Katı hal fiziğinde ne yapıyorum? Dinle. Dinle. Atom fiziğine yakın bir şeydir. Maddelerin bu sefer katı olma durumlarında hani moleküller birbiriyle sıkı sıkıya bağlıdır filan diyoruz ya. Bu sıkı bağlanma dolayısıyla kristal yapılar oluşur. İşte maddelerin katı olma durumlarında oluşan bu kristal yapıyı, bu kristal yapının e, bağlanması ya da bağlanma şekillerine göre maddenin özellikleri, işte bazen esnekliği, bazen iletkenliği, bazen görünürlüğü, bazen tepkimeye girmesi gibi e, genel özelliklerini etkilemeye çalışan ya da bunun üzerinde çalışan, bunun üzerinde bilgi üretmeye odaklanan fizik alt dalına katı hal fiziği dersiniz. Mesela e, bilgisayar çipi denildiği anda mikroçip, bilgisayar çipi falan, silikon e, gibi şeylerden bahsettiği anda hemen diyeceksin tamam bu katı hal fiziği. İşte e, ikinci dönemde konuşacağız zaten. <clears throat> Diyotlar, bunların yapısı falan filan dediği anda katı hal fiziğinden bahsediyorum diyeceksiniz. Tamam.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Haydi devam edeceğiz.
Hocam biz tam yerdeyiz yani.